Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişi bu sabah sizinle ilgili ne düşünmüş, ne hissetmiş buna yer vereceğiz. En çok sevdiğiniz başlık olduğunu biliyorum. Ben de bu başlığımıza elimden geldiğince yer veriyorum. Açılımımız her zaman olduğu gibi kolektif bir açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Şimdi sizlerle kartlarımı bir kıracağım. Aklınızdaki kişi tam da bu sabah sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti diyeceğiz. Bugünkü tek soru tek cevap açılımımız aklımdaki kişi benimle ne zaman iletişime geçecek olacak. O yüzden abone olduktan sonra yanında çıkan zil bildirimlerinden tümünü işaretlediğinizde benim videolarımdan sizler de haberdar oluyorsunuz. Günde 3 defa sizlerle video paylaşıyorum canlarım. Bildirim düşmeyen gönül dostlarımdan kanalımızı, sayfamızı kontrol edebilirler video yüklemiş miyiz diye. Dediğim gibi şimdiki açılımımız bu sabah seninle ilgili ne düşündü, ne hissetti ve tek soru tek cevap açılımımız aklınızdaki kişi sizinle ne zaman iletişime geçmeyi düşünüyor ya da düşünüyor mu? Bugün bu iki videomuza yer vereceğiz. Akşam gece çift sıfır çift sıfırda da zaten sizlerle aklınızdaki kişi bu gece yatarken ne düşündü, ne hissetti diyeceğiz canlarım. Bugünkü planımız bu şekilde. Evet, haydi bakalım. İlk önce bu sabah sizinle ilgili aklınızdaki kişi neler düşünmüş? Acil olarak bilmeniz gereken düşüncelerinde size karşı neler var? Tabii ki olumlama kartlarım da yanımda. Sizlerle en son olumlama cümlenizi de seçeceğiz canlarım. Harflerim var. Kartlarımı alınca aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Onları da totem olsun diye yapıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Abone olduysan, videomu beğendiysen zaten niyetime dahil olmuşsun demektir. Açılımımı dinleyip tüm güzellikleri hayatına sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz.
Şimdi canlarım, bu sabah acil olarak bilmeniz gereken düşüncelerine baktığımız zaman, şimdi bu zamana kadar diyor hayata tek bir pencereden bakıyordum. Olaylara, ilişkimize hep bir tek noktadan odaklıydım. Tek bir noktada bakıyordum. Ve kendi bildiğimi, kendi gördüğümü doğru kabul ediyordum. Hayatımda hep bir tek uçluluk vardı. Ve hani doğru bildiğimden vazgeçmiyordum. Benim gördüğüm doğruydu ve tek pencereden hayata bakıyordum diyor. Lakin şu anda anladım ki bu bizim köklü ve sağlam ilişki kurmamıza zarar ve sıkıntı veriyor. Seninle beraber bu yüzden iletişim kuramıyoruz dediği bir döngüsü söz konusu. Ama harflerimizi almayı unuttuk. Vallahi 2 gündür harfleri unutuyoruz canlarım ya. Şu enerjilerinizi yollayın da artık gözümün önüne koyacağım vallahi harfleri. Gerçi her açılımda seçmek istemiyorum ama sizler çok seviyorsunuz diye yer vermeye çalışıyorum. I veya İ harfi, Fransa'nın F'si, Edirne'nin E'si, C veya Ç harfi, Zonguldak'ın Z'si, Diyarbakır'ın D'si, Bursa'nın B'si, Jale'nin J'si ve Kastamonu'nun K'si. Bugünkü harflerimiz bunlardı. Evet. Şimdi dediğim gibi canlarım, hayatı tek pencereden bakıyormuş aklınızdaki kişi. Ama diyor bu bizim köklü ve sağlam bir ilişki kurmamızı zedeledi. Sürekli ben bilirim veya sürekli benim bildiğimi doğru kabul etmem, benim gördüğüm doğru olduğuna inanmam bizi ciddi bu ilişki içerisinde zedelenmeye ve sıkıntılı bir döngüye götürdü diyor. Senden artık sağlam bir temel kurmak istiyorum ve hayat ağacı gibi köklenmek, köklerimi salmak, sağlıklı, huzurlu bir dönem içerisinde ilerlemek istiyorum diyor. Bir kere size karşı özlemi var, tutkusu var ve gelmek için fırsat kolluyor. Evet, bu benim için çok çok büyük bir adım olmayacak ama diyor, en azından sana karşı bir adım atmaya niyetim var, düşünüyorum diyor. Çünkü aramızda kadersel döngümüz var. Aramızda zorlayıcı enerjiler var ama bir o kadar da senden kopamadığım bir süreç var. Ben kendimi sana bağlı. Ben kendime senden kopamayan olarak hissediyorum. İşte aslında şu anda büyük bir dönüşüm ve yenilenmeden geçiyorum ve ben inanır mısın olgunlaşıp büyüdüm diyor. Düşüncelerinde bilmenizi istediği en acil gündemlerden biri de bu. Ben büyüdüm ve olgunlaştım. Bunun farkında mısın? Bunu biliyor musun diyor. Ve Senden ayrı olduğum süreç, senden sıkıntı yaşadığım süreç ya da benim kendimi tanımama, benim kendimi bulmama ve nerede eksik, nerede fazla, hayata ne kadar adım atıyorum, hayatı ne kadar yaşıyorum bunu sorgulamama sebep oldu. İnan ki sana sevgim en tepede, en zirvede. Bakın kupa kralı var düşüncelerinde bile. Sana karşı yoğun duygular, yoğun sevgi besliyorum. Ama kendimi tanımaya çalışıyorum. Niye bu sevgiyi gösteremiyorum? Niye hayata, niye bu ilişkiye sürekli tek pencereden bakıyor ve gereken adımı, gereken eylemi gösteremiyorum? Buna dair kendimi sıkıntıya da sokuyorum diyor. Ama artık sizden eşitlenmek istiyor bu konuyla ilgili. Evet, büyüdüm ve olgunlaştım, kendimi tanıdım ve bilmeni istediğim acil olarak düşüncelerimde senden eşitlenmek, dengeye gelmek. Aramızda o belki hiçbir zaman kuramadığımız ya da son zamanlarda koruyamadığımız eril dişil denge uyumunu senden yakalamak istiyorum. Artık ben hayatımızda ve ilişkimizde karanlığın son bulması, o güneşin açması, senden gece gündüz gibi olmak, birbirimizi tamamlayan yanlarımızı ortaya çıkartmak istiyorum dediği bir düşünce var. Ve bunları da acil olarak bilmenizi istiyor. Düşüncelerinin devamında bir şeyleri oldurabileceğine inancını kaybettiğinde bir gidiş yaşamışsınız. Sırt dönmüş size karşı gitmiş. Bir şeyleri yapabileceğine inancı olmadığında, hayatında belirsizlikler olduğunda, bu ilişkiyi oldurabilecek güce sahip olduğuna düşünmediğinde sırtını dönüp size karşı gitmiş. Ama bu konuda da bakın artı yenilenme geldi. Artık bir şeyleri yenilemek istiyor. Artık farklı açıdan bakmak istiyor. Kendini yenilemek istiyor. Kendini bulmak istiyor. Kendini bir yönde değiştirmek. Kendini bir yönde olgunlaştırmak. O eski kalıplarını yıkmak istiyor. Ve aranızda kadersel bir beraberlik olduğunu savunuyor. Aramızdaki süreç kadersel bir süreç. Evet, sistemden kaçamıyoruz. Kaderimizde ne varsa bazen kaderden kaçamıyoruz. Bu bizim yazgımız, alın yazımız ve senin de benim alın yazın olduğunu düşünüyorum. Senin de benim kaderimdeki insan olduğunu düşünüyorum. Ne kadar sana karşı sırt dönüp gitme çalıştırsam da yaşanan onca güzel, onca olumlu şey varken bunları görmek yerine sana karşı sırt dönsem de kendimi artık bu konuda bir yenilenme sürecini alıyorum. Çünkü sen benim kaderimdeki insansın ve senden yaşadığım birliktelik kadersel bir birliktelik, kadersel bir süreç diyor. Evet, sistem bazen benim bile kendi kontrolümün bile dışında işliyor ve bize dayattığı sıkıntılar var. Bu sıkıntıları zaten çözemediğim anda ya da çözemeyeceğimi düşündüğüm anda sırt dönüp gitmemiş miydim? Evet, işte bu konuda bir yenilenme ve bu konuda bir kabuklarımı kırmak istiyorum diyor. Ve bakın sırt dönüşünün yanı yıkılan kule.
Yani bu sırt dönüşü onun hayatında çok büyük enkazlar yarattığını söylüyor. Bunu da bilmeni isterim diyor. Düşüncelerimde hala çok büyük enkazlar, hala çok büyük yıkımlar ve hala ikimizin aldığı yaralar var diyor. Oysa ben sadece seninle beraber birlik içerisinde olmak, bütünlük içerisinde olmak, beraber olmak, bir ve bütün olmak. Benim çünkü dünyam sensin. Benim dünyamı tamamlayan kişi sensin ve bunu bilmeni istiyorum diyor. Hatta bu birlik için sana zeytin dalı, bakın. Sana zeytin dalı uzatmak, barış sağlamak, uzlaşıp orta yolu bulmak istiyorum. Ve yeniden başlangıç yapmak istiyorum. Çünkü bu yaşadığımız bu ayrılık bende çok büyük yıkımlara, bende çok büyük enkazlara imza attı. Senden bir bütün, senden birlik ve beraberlik içerisinde olmalıyım. Buna dair de açıkçası sana karşı o zeytin dalını uzatmaya niyetliyim. Artık birbirimize gerçek sevgiyi yansıtalım ve bu sıkıntılı süreçlerimizi, bu yıkımdan aldığımız yaraları ve hasarları beraber saralım dediği bir düşünce de acil olarak zihninden geçiyor canlarım. Evet, bunları düşüncesel olarak bunlar zihninden geçiyor ve sizin acil olarak bilmenizi, bunları bilmenizi istedi. Peki bir de acil olarak duymanız gereken duygularında neler var diyelim. Bir de duyguya bakalım değil mi? Kalpten neler geçiyor? Zihin çok güzel. Zihinle ilgili güzel şeyler söyledi. Peki bir de kalbi soralım bakalım. Kalpten neler geçiyor? Acil olarak bilmeniz gereken duygusu, hissiyatı ne yönde? Bakın, haberleşmek, iletişime geçmek, size haber göndermek istiyor. Zaten ne dedik? Bir sonra bir cevap açılımımızda iletişim var mı diye soracağız dedik. Bakın bugün acil sabah, bu sabah duygularında ne var dediğimizde iletişime geçmek istiyorum dedi. Vallahi bir sonraki açılımımızı kesinlikle kaçırmayın canlara. Dediğim gibi sadece abone oluyorsunuz. Yanında çıkan zil bildirimlerinden tümünü işaretlediğinizde videomuz canlı yayına girdiğinde veya yüklediğimiz anda ilk sizler haberdar oluyorsunuz. Bakalım duygularda ne var? Bakın haberleşme kartının altı bütünlük kartı. Bir bütün olmak istiyorum diyor kesinlikle.
Şimdi canlarım, duygularına baktığımız zaman duygusal olarak, acil olarak bilmeniz gereken gündemine dediğimizde, hani dedi ya bize düşüncelerde tek uçluluk, hayata tek pencereden bakıyordum. Her şeyi ben bilirdim. Bakın burada doğru bildiğimden vazgeçiyorum diyor. Duygusal olarak doğru bildiğinden vazgeçmek var. Çünkü sürekli doğru bildiğini savunmak aranızda büyük ihtimal kavgayı ve kaosu sıkıntıya yaratmış. Yani sürekli her şeyi ben bilirim, her şeyin doğrusu bende deyip de bunu savunduğu halde, savunduğu zamanlar daha doğrusu tartışma ve kaos hayatınızdan eksik olmamış. Eğer ki yok Esra Hanım biz hiç tartışmazdık diyorsanız da şu olabilir. Buradan doğru bildiği konulardan vazgeçmesi gerektiğini, kendi içsel dünyasında düşünceleriyle ve duygularıyla ilgili bu konularda bir savaş verdiğini, bir mücadele verdiğini. Bakın çünkü altı fırtına. Bu durumun sizi kesinlikle bir kayba, kaosa, sıkıntıya, tartışma ve uyuşmazlığa, hatta belki biz birbirinize can yakan sözler sarf etmeye kadar götürmüş. Yani bu doğru bildiği konulardan her şeyi ben bilirim tavrı ya kendi aranızda tartışmalara vesile olmuş, kaos olmuş ya da bu insanın kendi içinde bir çıkmaza imza atmasına sebep olmuş olarak söylüyor. Artık diyor bunlardan doğru bildiğimden vazgeçiyorum. Bütün tabularımı bu konuyla ilgili yıkıyorum ve kalben ilk olarak, acil olarak daha doğrusu bunu bilmeni istiyorum. Ve diğer bilmeni istediğim konu, evet sürekli bir merkezde kalmak istiyordum. Hayatımın merkezinde ben olayım. Önceliğim ben olayım. Ben ne istiyorsam o olsun. Hani merkezimde ben olayım. Hayatımın belli bir noktasına kadar. Sen dair bana müdahale et. Ama belli bir noktasından sonra durmasını bil. Yani hayatımı insanları belli bir noktaya kadar karıştırıyor. Belli bir noktadan sonra kendimi de bu konuyla ilgili geri çekiyordum diyor. Anladım ki diyor bu çevremdeki insanlara zarar verdi. Sana da, aileme de, arkadaşlarıma da, çevreme de, yani herkese karşı aslında bu tutumum vardı. Herkesin hayatına karşı yani onların belli bir noktaya kadar hayatıma karışma hakkı vardı. Ben merkezinde kalmaya, ben taviz vermeyeceğim konularda ya da hayatıma müdahale edilmesini istemediğim konularda dur demesini bilen bir kişiyim. İşte bu da benim güzel bir aile hayatı kurmama engel olmuş olabilir. Mutlu aile, mutlu ilişkiler kuramamama engel olmuş olabilir. Artık bu konuda da bir değişim içerisindeyim. Bunu bilmeni istiyorum diyor. Ve sanki Bu ilişkide ne kendine karşı ne de size karşı samimi davranmamış. Özellikle bu ilişkinin dişil enerjileri olgun bir dişil enerjiymiş. Şefkatli seven, anne, anaç, annesi gibi koruyup kollayan belki olgun bir dişil enerji olduğunu savunuyor ve bu ilişkide bir takım konularla ilgili samimiyetin kaybolduğuna ya da samimiyetin her geçen gün daha da azaldığını savunduğu bir döngüsü var. İşte diyor ki bir şeylere sıfırdan başlayacağız. Bu konuyla ilgili artık samimiyetsiz olduğum durumlarla ilgili ilişkime ve hayatıma yeniden yön vermek ve sıfırdan başlamak istiyorum. Ve öyle bir sıfırdan başlamak ki bu benim için bir şeyleri dört dörtlük oldurmak, dört dörtlük yerine getirmek istiyorum. Acil olarak bunları da bil diyor. Ve sırtımda çok yüklerim. O kadar sırtıma binmiş sorumluluğum, o kadar sırtıma bindirilmiş yüklerim, sorumluluklarım, sıkıntılarım var ki ben önümü göremedim. Ben yolumu çizemedim, gittiğim yolun nasıl bir yol olduğunu bile bilemiyordum. Bu yüzden sana karşı belki verdiğim sözleri tutamadım. Belki bir şeyleri yaparım dedim ama bu şekilde yapmak yerine yan gelip yattım. Yani sana bazı konularda eylemsizlik ve hareketsizlik süreçleri içerisine girdim. Yapmadım. Doğruyu konuşmak gerekirse sana gereken adımı, sana karşı gereken eylemi gösteremedim. Çünkü yüklerim ve sorumluluklarım vardı. Ama ben bu konuda artık sıkıntılarımı çözüyorum. Benim hayatıma da güneş açıyor, aydınlığa kavuşuyorum, güçleniyorum diyor. Ve bunu da bilmeni isterim ki acil olarak kara bulutlar dağılıyor, hayatımda sıkıntılar çözülüyor. Özellikle sana karşı yapamadığım, yapmam gerekip de yapamadığım, sırtıma binen hangi yüklerim ve sorumluluklarım varsa bu konuda güneşli günler bizim için, benim için çok yakın. Acil olarak bunu da bil dediği bir duygusu var. Ve son olarak acil olarak bilmeniz gereken duyguları ki merkez kartımızdır. Dediğim gibi değnek sekizlisiyle haberleşme arzusu, iletişime geçme arzusu, size haber göndermek, size iletişime geçmek, size arka arkaya haberler göndermek istiyor. Çünkü niyetim diyor bütünlük. Bunu da acil olarak bilmeni istiyorum. Senden bir bütün olmak, senden eksik yanlarımızı, yıpranan yanlarımızı tekrar birleştirmek, tekrar yamamak, tekrar oldurmak. Tekrar bu ilişkiyi eski haline getirmek. Evet, benim de bilinçaltında, özellikle duygusal olarak bilinçaltında çok fazla korkularım ve endişelerim var. Uykusuz gecelerim var. Aramızdaki bu belirsiz kalan durumlar bazen bende kaygı yaratıyor. Ama birlik ve bütünlüğümüz için ben hazırım. Ve bu konuda da senden bir iletişime geçme, senden bir haberleşme ve Senden bilgi almak istiyorum dediği, kalben acil olarak da bilmeniz gerekenlerin bunlar olduğunu bizlere söyledi canlarım. Peki, duygusal olarak da acil olarak bilmeniz gereken konularınız buymuş. Bir de kısaca eylemsellik diyelim, değil mi? Eylemsellik olarak bir de kısaca onu soralım. Bakalım eylemsellik olarak ne yapmayı planlıyor? Acil olarak bu konuda size ne söylemek ister? Şimdi canlarım, bir kere çok mantık insanı. Olaylara karşı, durumlara karşı çok mantık insanı. Mantığına yatmadığı konularda zaten yine bir sırt dönüşü verdi. Yani mantığıma yatmadığı konularda sırt dönüp gidiyorum. Bir şeyler mantığıma yatmadığımda, bir şeyleri çözebileceğime inancımı kaybettiğimde veya bir şeylerin olmayacağına inandığımda direkt o konuda çözüm bulmak yerine sırt dönme enerjisi çalıştırıyorum. Alıp kendimi gidiyorum. Biraz da çünkü bağımsızlığıma odaklıyım. Hayatıma karışılsın istemiyorum. Bağımsız olmak. Tek başıma kararlar almak, kendimi, hayatımı tek başıma yönlendirmek ve yönetmek istiyorum. Belki de bu yüzden sıkıntıya düşüyorum diyor. Ben bu kadar bağımsızlık peşinde koşuyorken sen de o kadar beni koşulsuz seven taraftın. İşte bunları düşünmek de beni gerçekten sana karşı bir şeyler yapmaya çok fazla itiyor. Çünkü bu ilişkide koşulsuz seven taraf, karşılık beklemeden koşulsuz seven taraf sendin, ben senin değerini ve kıymetini bilemedim diyor. Ve eylemsellikle ilgili işte bu sizin koşulsuz sevginiz onun bu zor, onun bu imparator yapısını kırmaya itiyor. Yani diyor ki daha yumuşatıyorsun kalbimi. Senden aldığım bu sevgi, sende gördüğüm bu ilgi, senin bu beni koşulsuz, şartsız olan sevgin kalbimin yumuşamasına ve benim o zor, inatçı, ketum karakterlerden çıkmama en büyük etken dediği bir süreci var. Ve evet, şu anda size karşı gerçekten Kendi içinde çok savaş verse de somut bir adım atmak için fırsat kolluyor. Bir şeyleri somut bir eylemle sunabilmek için fırsatlar kolladığını, doğru zamanı beklediğini ama o sınırlarının da ne yazık ki biraz daha hayatında devam ettiğini. Tamam, senin bu koşulsuz sevgin benim kalbimi yumuşatıyor ama hala sınırlarım var. Yani bu sana demek değil ki diyor dört dörtlük yelkenleri suya indireceğim. Hala bazı konularda sınırlarım olacak. Açıkçası bu aramızda tartışma yaratır mı, kaos yaratır mı bunu düşünüyorum. Somut bir adımım var, niyetim var tamam ama işte bazı durumlar hoşuna gider mi bunu bilmiyorum dediği bir eylemsellikle ilgili uyarıcı niteliğinde bizlere bir mesaj verdi. Aslında dualarımdasın diyor. Dualarımın duyulduğuna ve cevaplandığına inanıyorum. Benim için bir mucizesin. Benim için zaten gerçekleşmesi zor olan ya da imkansız olan bir mucizesin. Ama bu konuda da ben mucizelerimin gerçek olacağına inanıyorum dediği. Ama bazı konularda sizin de otoriterliği bırakıp biraz daha yelkenleri suya indirmenizi istediği gündemi söz konusu. Ve hala kalbimdesin. Hala bilmeni istediğim, inanmanı istediğim tek bir şey varsa o da sana olan bu sevgimin devam ettiğini ve bakın kader çarkını yine burada verdi. Senden beraber kaderimin yazıldığına inandım ve gelmek için fırsat kolluyorum diyor. Hem de öyle bir fırsat ki bu. Yani öyle bir gelmek istiyorum ki içimde sana karşı özlemim, hasretim, tutkum var diyor. Ve eylemsellik konusunda bu şekilde size karşı düşünceleri, planları olduğunu söylüyor. Sadece evet biraz daha o ketum ve huysuz tavırlarından yumuşadığını ama hala sınırlarının olduğunu, bu durum aranızda tartışmaya, kaosa veya sizi sıkıntıya götürür mü buna dair de düşündüğü gündemleri söz konusu diyebilirim. Evet, eylemsellikle ilgili de bunları düşündüğünü, acil olarak bilmeniz gerekenlerin bunlar olduğunu söyledim. Peki bugünkü olumlama cümlelerinizi alalım. Her gün biliyorsunuz açılımlarımızın sonunda sizlerle iki tane olumlama cümlesi yazıyoruz, seçiyoruz. Sizler de onları sevgiyle alıp hayatınıza kabul edip gün içerisinde tekrarlıyorsunuz. Ve yorumlara da sabitliyorsunuz canlarım. Kimlere dokunmuşuz hep beraber görüyoruz. Bugünkü olumlama cümleleriniz. Her geçen gün kendime daha fazla güveniyorum. Ve kendimi tam olarak olduğum gibi kabul ediyorum. Her geçen gün kendime daha fazla güveniyorum. Kendimi tam olarak olduğum gibi kabul ediyorum. Evet, bugünkü olumlama cümleleriniz bunlar da. Sevgili hayatınıza kabul edin, güzellikleri çekin. Yorumlara da sabitlediğinizi görmek istiyorum canlarım.
Evet, aldık kabul ettik. Kanalımın bütün abonelerine, videomuzu beğenen gönül dostlarımıza, açılımımızda çıkan tüm güzelliklerde şifa olsun, huzur versin ve helali hoş olsun. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Beni dinlediğiniz için, yanımda olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.